Oraya geçmeden şimdi bu özellikle tabii son yıllarda epeyce gelişti bu Türk okçuluğu hali hazırda. Bir takım işte federasyonlar falan da kuruluyor. Takımlar falan, yarışmalar sürekli var.
Evet, Geleneksel Türk Okçuluğu Federasyonu kuruldu.
Kuruldu. Bunların işte şeylerini de biliyoruz.
Evet.
İşte atölyeler, üretim tesisleri vesaire.
Evet.
Buna benzer şeyler var.
Hepsine müteşekkiriz. Yani bu geleneğin canlanması için gerçekten emek harcayan, imkan sağlayan, ter döken, gerek fikriyle gerek tatbikatıyla bu kültüre hakikaten değer verip katkı sağlayan kim varsa hepsine müteşekkiriz. Bu çok önemli bir kültürel canlanma.
Kesinlikle.
Çünkü zamanımızın
Sağ ol hocam. Çok sağ olsunlar. Aynen. Ben de sizin düşüncenize katılıyorum. Ama şunu merak ediyorum. Şimdi bu bize okuduğunuz ve anlattığınız bölümlerden ben görüyorum ki çok net bir biçimde elimizde ok ve yaya ilişkin, Türk ok ve yayına ilişkin veriler var. Yani bunlardan hareketle bir modelleme yapmak mümkün. Çok da mümkün yani. Dolayısıyla bugün yapılan bu ok çalışmaları, ok üretim faaliyetleri vesaire, bütün bu verilerden hareketle bir modelleme yapabiliyor mu? Yani bunların ürettiği oklar, örneğin işte Salur Kazan'ın oku mu? Gerçekten de üretebiliyor mu Salur Kazan'ın okunu? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz hocam?
şimdi şöyle 1970'lere kadar yaklaşık belki 3000 belki 5000 senelik bu kültür aktarılarak devam ediyordu Mustafa Hocam. Fakat 70'lerden sonra bu kültür bir anda toplumumuzda unutuldu. Bu bize çok önemli bir ikaz aslında, bir alarm. Kültürümüzde binlerce yıllık var olan şeyleri 20-30 yılda kaybedebileceğimizi gösteriyor. Ne oldu burada? Ustanın eli ve feraseti işin içinden çekildi. Bakın bugün Topkapı Sarayı'nın müzesinde 500 kadar Osmanlı yayı var. Dünyanın değişik müzelerinde Osmanlı yayları var. Bizim arkadaşlarımız bunu tomografilerine kadar çektiler. Bu okların değişik örnekleri elimizde bulunuyor. Yani netice itibariyle Türk oku şöyle gözümüzü kapatıp da elimizle bulmaya çalışacağımız Türk yayı da elimizle karanlıkta arayacağımız bir şey değil. Bunun örnekleri Ankara'da, İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde pek çok numunesi var. Dünya müzelerinde pek çok numunesi var bu yayların ve okların. Burada önemli olan şey şu: gelenek ve el becerisi, o usta eli işten çekilince elimizde bütün malzemeler olsa bile bunları yerleştirecek olan o kıvam ortadan kayboluyor. Biz o kıvamı ve o el ustalığını kaybetmişiz. Bu çok önemli bir şey. Yani bu dilimizi de kaybedebileceğimizi, dinimizle ilgili pek çok şeyi de, yani kültürümüze, geleneğimize dair pek çok şeyin garanti altında olmadığını gösteriyor. İşlev ortadan kalkınca ve bununla ilgilenmeyen efendim bir sosyal yapı oluşunca o kültürel unsur hayattan çekiliyor. Hadi okla yay, tabanca ve tüfek çıktı, çekildi. Ama buna benzer bizim aile ilişkilerimizi, toplum ilişkilerimizi düzenleyen pek çok manevi değerimiz var. Bunlar işlevsizleşip hayatımızdan çekildiği zaman bizim hayatımızdaki düzen kaosa dönüşüyor. Bunun için uyanık olmak lazım. Bugün tabii bu işe çok emek harcayan, gerçekten maddi, manevi olarak gayret sarf eden yay ustaları var Türkiye'de. O eski yayları yapmaya çalışıyorlar. Bir şeylerde çalışan yaylar da yapıyorlar ama o işte 700 metre atan, 800 metre atan yayları yapacak henüz pratiğe eriştik mi? O biraz tartışmalı bir mesele. Yani eskiden siz de bilirsiniz Selçuklular döneminde silah, okçular ve yaycılar çarşıları var. Buralarda ok ve yay yapılıyor ve bunlar çok artık standart bir sanayi oluşturmuşlar. Yani bizdeki sorun şu, standart bir üretim ve bunun hakikaten mazidekiyle üst üste gelecek güçte bir üretim yapma noktasında henüz tamamlandık mı bilmiyorum. Ama son 10 yıldır, 15 yıldır yapılan çalışmalar gerek okların üretiminde ki okları büyük oranda üretiyorlar. Biraz da bu şöyledir. Yani okun tipi biraz kemankeşle alakalıdır. Kemankeşin kol uzunluğuyla malum alakalıdır. Yayın gücüyle de alakalıdır. Yani yayın gücüne, kemankeşin koluna göre ok üretilir. Yaylar da buna göre. Dolayısıyla biz ne kadar geleneği ve bu anlamda ne oluyor tabii? Osmanlıca olarak yazılmış olan geleneğe ait metinler günümüz alfabesine aktarılmak suretiyle insanların düşünce hayatında yeniden canlanmaya başlıyor. Mustafa Hocam bu çok önemli bir şey. Çünkü ustalar bizde biliyorsunuz musikide de böyledir. Meşk usulüyle öğrenmek diye bir şey vardır. Yani bunları yazmazlar, bir yerlere de koymazlar ve o meşk halkası bir koptu mu onu bir daha birleştirmeniz, o meşkin halkalarından mazide kalanlar da rahmeti rahmana kavuştuktan sonra bir daha bunu yeniden bulmamız ve üretmemiz hakikaten çok güç bir hale geliyor.
Bir de hocam tabii şimdi burada hani hadi ok ve yayın ya da işte bir takım belki de somut alet ve edevatın hayatımızdan çekilmesi Bir tarafa bunlarla birlikte bunlardan üretilmiş olan metaforların, deyimlerin, ifadelerin, kültürel kodların, işte atıyorum işte benzeştimlerin falan da çekilmesi anlamına geliyor.
Dolayısıyla
Asıl korkunç olan da bu. Yani düşünsenize işte sizin tarihinizde ve kültürünüzde yüz binlerce belki de deyim ve metafor var ok ve yayla ilgili. Fakat siz bugün bir roman yazarken ya da bir şiir yazarken bu metaforları kullanma imkanından yoksunsunuz. Yani diliniz o derece kadük hale gelmiş.
Evet.
Dolayısıyla bu korkunç bir şey. Bundan dolayı inşallah önümüzdeki zamanlarda bu ok ve yay kültürünün daha çok hayatımızın içerisine girmesiyle birlikte bahsetmiş olduğumuz bu metaforik ifadelerin de, deyimlerin de, bir şekilde atasözlerinin de yeniden canlanmasını inşallah biz umuyoruz. Bu hem gençlerin yetişmesinde katkı sağlayacak hem de bir anlamda bizim edebi çalışmalarımızda da bize bir malzeme olacak.
İnşallah.
Hocam şimdi buradan alıp Salur Kazan'a gelelim artık. Çünkü epeyce yavaş gidiyoruz.
Evet, evet. Evet.
Salur Kazan noktasında bize bahsetmiş olduğunuz o savaş tasvirlerini bize anlatabilir misiniz?
Evet. Bunu da paylaşayım. Diyor ki adım deli dönmez iken at kazanan kazan idim. Kafir ala demir handan gelmiş idi. O kafir sarı yayı 16 teke boynuzundan kurulmuş idi. Bakın bu 16 teke boynuzuna dikkat. İç Oğuz'un beyleri, dış Oğuz'un beyleri katı yayı geremez idi. Ak bileğimde sırtımda gerginliği alıp çektim. Dış Oğuz'un beyleri katı yayı geremez idi. Ak bileğimde sırtımda gerginliği alıp çektim. Padişah'tan vekilliği kazanan kazan idim. Yayı çekebildiği için bu anlamda bu toplum içerisinde son derece önemli. Ve biz buradan devam ederken hikaye anlatmaya devam ediyor. Bir gün Ademler evreni, İslam dini kuvveti, konur atlı, salur iyi, Eymür'ün sevinci, Dulkadir'in delisi, Savalan Dağı yaylaklı, okların temreni, Azerbaycan lengeri, padişahın vekili Ulaşoğlu Kazan, Karayaz'ın en sıcak günlerinde ava çıkmış tazısıyla av avlıyordu. Kazan, Salur Kazan ava çıkıyor ve ava çıkarken karşılarına bir şey çıkıyor. Yatmış uyurken er öldürmek mertlik olmaz. Hile ile bir kişiyi vurmak eroğluna yakışan bir vuruşma olmaz diyor. O ejderhayı görüyor fakat uyumuş, kendi mertliğine bunu yediremiyor. Ve şöyle bir şeye, savaşa başlıyor. Bakın şimdi burada. Hemen sadağında bulunan okları çıkardı. Oku önüne döküp tirbaran yapacak. Bakın şimdi birbiri ardına ejderhaya attı. Oklanan ejderhada daha sömürecek hal kalmadı. Kelime çok güzel. Can çekişmeye başladı. Kazan kara çelik sağlam kılıcını eline alıp tirbaranla düşmanı biliyorsunuz yıpratıyorlar. Bu Selçuklular vesairede de var bu.
Kazan kara çelik sağlam kılıcını eline alıp kılıcıyla ejderhanın üstüne yürüdü ve yedi başını da boynundan kılıçla kesip yere düşürdü. Ejderhanın avusu yere dökülünce yeryüzüne alevler saçılıp her yere ateş sardı. Kazan ejderhayı hançerini sapladı, kılıcını sapladı, bıçağını sapladı ve ejderhanın üstüne bağdaş kurup oturdu. Bağdaş kurmak biliyorsunuz Orta Çağ'da Türk oturuşu olarak bilinen oturuştur. Ejderhayı öldürmüş ve Salur Kazan onun üzerine bağdaş kurmuş ki buradaki savaş tekniğini bakın İbn Haldun da bize anlatıyor. Bize haber verdiklerine göre diyor Türk kavimleri çağımızda oklar atarak savaşmaktadırlar. Onların tabiye usulleri saflar teşkil ederek savaşmaktır. Onlar biri diğerinin arkasında olmak üzere 3 saf teşkil eder. Atlarından inerek oklarını önlerine yere dökerler. Oturdukları halde atışmaya başlarlar. Her saf öndeki safları düşman baskınından korumaya çalışır. Ve iki taraftan biri galip gelinceye kadar savaşırlar diyor. Yani karşıdan mızrakla ya da atla gelen düşmana yaklaşamasın diye ardı ardına ok yağmuru, tiribaran. Bakın burada İbn Haldun'un bahsettiği şeyi Salur Kazan ejderhaya karşı da uygulamış. Çok ilginç bir denk geliş bu.
Hocam benim aklıma hep şu gelir. Şimdi bu Salur Kazan'ın öldürdüğü bu ejderha. Nedir hocam bu ejderha? Yani siz bunun üzerine mesela düşünme imkanınız oldu mu? Ya da buna ilişkin bir analiz girişimiyle de karşılaştınız mı?
Yani ejderhanın Çin mitolojisinden girdiğini, gücü ve kötü gücü temsil ettiğini,
Acaba Çin'i mi temsil ediyor hocam?
yani şöyle güzel bir soru sordunuz, tam yerine denk geldi. Şimdi orada Orhun abidelerindeki, bu ayrı bir bahis ama Orhun abidelerindeki Çin aslında Türklerin zaman zaman bu kimi zaman Çin oldu, kimi zaman Bizans oldu, kimi zaman Haçlı oldu, kimi zaman Moğol oldu. Bir türlü yakasını bırakmayan emperyalist, sömürgeci zihniyeti anlatıyor aslında. İşin daha ilginç tarafı hocam, Orhun abidelerinde sömürgecinin bir toplumun içine nasıl sızıp onu nasıl etkisiz hale getirip nasıl esir aldığının da ince ince efendim stratejisi anlatılmış. Yani Bilge Kağan bunu milleti uyarmak için dede kitabelerde anlatmış. Bu bakımdan ejderha dün Çin idi, öbürsü gün Bizans idi, bir gün Haçlılar çıktı geldi, öbür gün Moğol oldu, bugün başkası olur, yarın başkası olur. Yani bir gün Moskov dedik, öbür gün efendim İngiliz'i fitne Engiz dedik.
İşte YPG'nin efendim savunucusu efendim Amerikalı dedik, İsrail dedik, başka şey dedik. Yani bunun bir prototip olduğunu unutmamalıyız. Yani Çin orada bir prototiptir.
Kötülük prototipi.
Ejderha bu anlamda belli tabii bir güç şeyi, simgesi ve
Yani bir anlamda düşmandır. Güçlü düşman.
düşmanlık tabii.
Eşittir ejderha. Bu denebilir herhalde hocam.
Ama orada önemli olan tabii bizim Salur Kazan'ın onu alt ederken uyguladığı savaş stratejisi. Yani oklarını döküp atması, sonra kılıcıyla saldırması filan çok cali bir dikkat şeyler.
Tabii bizim
Fakat daha sonra Türklerin sosyal hayatıyla ilgili bir şey daha öğreniyoruz. Dericilikle ilgili bir şey öğreniyoruz. Bakın ne yapmışlar ejderha öldükten sonra. Lala, bunun yanındaki Lalası, Kazan'ın Lalası Kılbaş. En iyi ustaları getirip ejderhanın derisini yüzdürdü. Kazan ejderhanın derisinden korkusuz bedenine giysi diktirdi. Efendim akça tozlu yayına kırman gerdiriyor, kiriş yaptırıyor. Efendim üç yelekli sahar oklarına sadak diktiriyor. Kara çelik sağlam kılıcına kın yaptırıyor. Altı dilimli kubbe şeklindeki gürzüne kılıf diktiriyor. Al budak sürcidasına kap yaptırıyor. Çok dikkat. Kurt tokalı konur atının eğrine örtü diktiriyor. Kurt tokalı efendim bu anlamda Türk destanlarında biliyorsunuz kurt Türklere yol gösteren, onların efsanevi olarak Ergenekon'dan çıkışta da diğer yerlerde de yolunu açan bir unsur olarak görülüyor. Burada da bu var. Yani bütün o silahların malzemelerinin, yardımcı malzemelerinin de biz bu anlamda deriden yapıldığını burada öğreniyoruz. Bunun dışında tabii pek çok unsur var kültürümüze dair okçulukla ilgili. Fakat bunlardan çok ilginci evlilikle ilgili olan bir anekdot var. Onu size aktarayım. Evlenmeden önce bunu yapıyorlar. Diyor ki bakın ne diyor burada? Oğuz pek çok yönüne temas ettik çünkü okçuluğun sembolik. Diyor ki Oğuz zamanında bir yiğit ki evlense ok atar idi. Oku nereye düşse orada gerdek otağı dikilir idi. Beyrekan da okunu attı, dibine gerdek otağını dikti. Adaklısından ergenlik bir kırmızı kaftan geldi. Beyrek giydi. Yoldaşlarına bu iş hoş gelmedi, mutsuz oldular. Beyrek niçin mutsuz olursunuz dedi. Gördüğünüz gibi yani okçuluk bu anlamda sosyal hayatın içinde, yani devlet sembolizminden devleti oluşturan en temel birim olan ailenin oluşum çekirdeğine kadar her yerde var Mustafa'cığım. Yani
Hocam şimdi ben tabii alan olarak biraz uzağım. Dolayısıyla çok fazla bilgim olmadığı için belki ben bilmiyorumdur, görmemişimdir ama şimdi bu sizin söylediklerinizden şunu anlıyorum. Hocam bu metinlerin hermeneutiğinin yapılması lazım. Yani böyle kuvvetli kafalar tarafından.
tabii.
Yani yapılmış mıdır ben bilmiyorum. Ben hiç görmedim. Belki de yapılmıştır. Ama yapılmamışsa da muhakkak yapılması lazım. Gençlerimizin özellikle dil felsefesi falan çalışıp bir takım cihazlarla teçhizlenerek, kendilerini teçhiz ederek sadece tabii ki bu Dedem Korkut'un değil, başka bir takım klasik metinlerimizin de, hatta Orhun abidelerindeki işte metinlerin de ifadelerin de hermeneutiğinin yapılması lazım.
Kesinlikle. Tabii.
Maalesef yapılmış değil. Yapılırsa eminim çok daha böyle derinlikli, çok daha güçlü bir karakter analizine ulaşabiliriz Türk tarihiyle ilgili, Türk'le ilgili.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir medeniyet tasavvuru geleneği didik didik edip varlıkla doğru yüzleşmedikçe bir gelecek tasavvuru kuramaz. Biz bu anlamda müntesibi olduğumuz ya da kültürel bütünlüğünün bir parçası olduğumuzu düşündüğümüz metinleri henüz bu gözle, bunun başında kutsal kitabımız Kur'an gelmek üzere, bu manada henüz didiklemeye başlamadık. Yani böyle bir kültürel aydınlanmanın içerisine henüz girmiş olduğumuzu söylemek için erken. Ama dediğim gibi sosyal bilimlerimizi bu multidisipliner bir yaklaşımla yenileyip, geliştirip buna göre sosyal bilimciler yetiştirebilirsek bu zaman içerisinde kendi ürünlerini ve verimlerini de oluşturacaktır diye naçizane düşünmekteyim ben.
Hocam şimdi evet, yani kutsal metinlerin okunmasında biraz tabii farklı o bir çerçeve vardır muhakkak ama şimdi benim aklıma şu geldi bu söylediklerinizden. Yani çocukluğumda hocam işte Tepegöz'ün falan ya da işte başka bir takım kahramanların kısa öykülerini, çocukların okuması için hazırlanmış kısa öykülerini okuduğumu hatırlıyorum. Yani aslında az da olsa bir takım böyle bilinçlendirici ya da en azından benim aklımda kaldığına göre mesela akılda kalıcı bir takım şeyler hazırlanmış aslında zamanında. Fakat sanki örneğin işte ben 90'larda çocuktum ya da 80'lerin sonlarında vesaire.
Evet.
Şimdi hani o dönemlerde sanki bu işleri önemseyen daha böyle tutkulu insanlar vardı. Şimdi bugün aslında baktığımız zaman özellikle bugünkü teknolojik imkanlar, yayın imkanları, işte atıyorum bilgisayar programları, dijital imkanlar göz önünde alındırıldığında İşte hani bin bir türlü animasyonlar, çizgi filmler ya da atıyorum edebi metinler, neler neler yapılmaz ki hocam. Çok çok şey yapılabilir ama herhalde yani daha biz o noktaya gelmedik. Ya o 90'lı 80'li yıllardaki büyüklerimizin hassasiyetini herhalde biz henüz taşımıyoruz. Ama bunu taşıyan arkadaşlarımız, belki bizi izleyenler de vardır içlerinde. Bilsinler ki çok nefis bir malzememiz var. Muazzam bir kaynak var elimizde. Dolayısıyla bu kaynağımızın hem tarihçiler tarafından, hem edebiyatçılar, hem sosyologlar, hem felsefeciler tarafından işlenmesi lazım. O ayrı mevzu, ona hiç şüphe yok. Ama aynı zamanda işte pop müzik sanatçıları tarafından bile icabında ya da atıyorum işte klasik müzik sanatçıları, belki operacılar, belki işte çizgi filmciler, belki senaristler falan tarafından da işlenmesi lazım. Çünkü hali hazırda ortada duruyor. Sadece bunu az biraz işleyip çok kıymetli elmasa dönüştüreceksiniz, dönüştüreceğiz. Ve bu hem kendisi açısından bakıldığında çok kıymetli bir cevher olarak hem ekonomik getirisi olan, hem kültürel hem sosyal getirisi olan çok kıymetli bir eser olacak. Hem de onun dışında hocam hepimizin kaygısı değil midir çocuklarımızın geleceği? Çocuklarımızın gelecekte nasıl bir dünyada yaşayacağı hepimizin kaygısıdır bu. En azından onlara hani ne değişirse değişsin, isterse işte sosyal yaşam değişsin, ekonomi değişsin, kültür değişsin, işte dijital teknolojiler falan değişsin. İstersek yarın bir gün yapay zekaların yaşadığı bir dünyada yaşayalım. İstersek insanın bedeninin aşıldığı, robotların çağlarının geldiği bir dünya olsun. Her zaman ve her koşulda işlenecek ve kullanılacak malzemeye sahip olduğumuzu bir şekilde aslında çocuklarımıza göstermek için de çok iyi bir yol. Umarız hocam bu yola daha fazla tevessül eden insanlar çıkar diyelim.
İnşallah biz 2020 yılında Dede Korkut hikayelerindeki silahları konuşup buradan kendi kimliğimizi ve kendiliğimizi besliyor. Bu gelenek metinlerinin doğru yöntemle, doğru bir bakış açısıyla okunduğunda çok verimli bir alan olduğunu nasıl göstermek için gayret ediyorsak, elbette ki bunun için gayret eden, çalışan ve çabalayan gelecekte de pek çok insan olacaktır. Önemli olan o halkanın ve zincirin kopmaması, değişkenlerle sabiteler arasındaki dengenin zamanın ruhu ve gerçekleriyle milletin değişmeyenler arasındaki o irtibatın, muvazenenin iyi sağlanabilmesi, varlık tasavvurumuzu doğru oturtmak, buna göre zihniyet ve dünya görüşümüzü efendim inşa etmek, geçmişteki bu kaynakların toprağında Yeni bir medeniyet inşa ederken bakış açımızı bununla zenginleştirmek çok önemli dediğiniz gibi. Çünkü biz sizinle bu söyleşiyi gerçekleştiriyorsak bu geleneğin ne kadar canlı olduğunu, geleneğin metinlerinin aslında ne kadar dopdolu olduğunu doğru bir gözle, doğru bir yöntemle, doğru bir akılla bakarsak gelecek için çok fazla şey söylediklerini, müzelik malzeme olmadıklarını, ölülerle muhatap olmadığımızı, akıl dışı, efendim idrak dışı şeylerle uğraşmadığımızı, çağdaş olmak demenin bu anlamda kendisine arka dönmek değil, yüzünü kendine dönerek çağıyla birlikte olmak manasına geldiğini de belki bu örnek üzerinden bile anlatabiliriz. Ama şunu da unutmamalıyız. 3000 yıllık, 5000 yıllık bir kültür 30-40 yıl içinde hayatımızdan çekilip gidebilir. Ve biz bunu geri almak için daha fazla mücadele etmek, çok bedel ödemek zorunda da kalabiliriz. Bu bakımdan da kendi milli hafızamıza ve aklımıza sahip çıkmak fevkalade önemlidir.
Bu zaten hocam kendimize sahip çıkmak demek. Kendimize ilişkin idrakimize sahip çıkmak demek.
Evet.
Kendimizi kaybetmeme gayreti demek. Ve en nihayetinde buna ilişkin en ufak bir çaba bile olumlu sonuçlar verecektir.
Evet.
Hocam harika bir sohbet oldu.
Bu noktada
Yani çok epeyce vaktimizi açtık ama çok çok istifade ettim.
evet.
Son olarak böyle hani toparlama mahiyetinde söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alabilir miyim hocam?
Tabii şöyle toparlayalım. Dede Korkut hikayeleri milletimizin hafızasında binlerce yıl gerek yazılmak gerek söylenmek suretiyle devam ettirildi. Biz bunu Tuncer Gülensoy Hoca'nın mesela bu konuda bir makalesi vardır. Anadolu'daki derlemeleri ve varyantları toplamıştır. Mesela biz Beybörek hikayesinin pek çok yerde Anadolu'da yaşadığını, derlendiğini, mesela bunlardan bir tanesi benim de köyüm olan Safranbolu'nun Hacılar Obası köyüdür. Yine Safranbolu'nun Kuzyaka Hacılar Obası'ndan bir rivayet var. Trabzon'dan, zatenizin memleketi olan Trabzon'dan bir rivayet vardır. Yarpuz Gavur Dağı'ndan vardır. Güney Aladağ'ından, Erzurum'dan, Kilis'ten, Bayburt'tan. Bakın Bayburt'ta pek çok tabii Konya'dan, İstanbul'dan, Kırşehir'den, efendim Mucur'dan, Bartın'dan, Felahiye'den, Yozgat, Sivas, Zile, Boğazlayan, Çorum, Köyceğiz. Bakın Anadolu'nun en doğusundan en batısına kadar Türk milleti bu hikayeleri anlatmış, konuşmuş ve bunlarla yaşamaya zaten devam etmiş. Burada sorun belki aydınların bunları hatırlayıp yeniden millet hayatı adına değere dönüştürmesidir.
Evet.
Nihayet kapatırken arzu ederseniz Dede Korkut'tan bir duayla bitirelim.
Çok memnun olurum hocam.
Bugünlerde hem yerine gelir hem Konumuzla da ilgili çok güzel bir duası var. Şimdi hani dediğim bey erenler, yalan dünya benim diyenler, ecel aldı, yer gizledi, fani dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, ahir sonucu ölümlü dünya. Dua edeyim hanım. Yerli kara dağların yıkılmasın, gölgelice kaba ağacın kesilmesin, gür akan güzel suyun kurumasın, kanatların ucu kırılmasın, Yüce Tanrı seni namerde muhtaç etmesin. Hızla koşarken ak boz atın sürçmesin, çalışanda kara polat öz kılıcın çentilmesin, dürtüşürken alamızrağın ufanmasın, Allah'ın verdiği ümidin üzülmesin, ahir sonunda temiz imandan ayırmasın. Ak sakallı babanın yeri cennet olsun.
Amin.
Ak pürçekli ananın yeri cennet olsun. Ak alında 5 kelime dua kıldık kabul olsun. Derleyip toplasın günahımızı, adı güzel Muhammed'e bağışlasın. Günahlarımızı Kadir Tanrı, güzel Muhammed'in yüzü suyuna bağışlasın. Bu duama amin diyenler Tanrı'nın yüzünü görsün hanım ey.
Hocam ne muhteşem bir dua, ne muhteşem bir dua. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Vesile oldunuz.
Yani şu günlerde çok şey oldu, makbule geçti.
Eksik olmayın.
Kıymetli hocam, çok harika bir program oldu. Muhteşem bir program oldu. Yani biraz uzun oldu ama önemli değil.
Estağfurullah.
Birkaç bölüm halinde inşallah yayınlarız. Çok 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 estağfurullah.
Sürçülisan ettikse affola.
Çok çok istifade ettim hocam.
Eyvallah.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar memnuniyetimi izhar etmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki dönemlerde sizinle başka konularda ve başka programlarda yapabilmeyi umuyorum kıymetli hocam.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Gaza niyetine ya hak diyerek bitirelim.
Eyvallah hocam.
Pirlerin pirlerin ruhuna gitsin. Eyvallah.
Evet sevgili dostlar, KayıpRüyanınİzindeSoruşturmaların bu bölümünde Eskişehir Anadolu Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Altan Çetin hocamızla konuştuk. Harika bir sohbet oldu. Çok güzel bir sohbet oldu. Ben çok istifade ettim. Eminim siz de istifade etmişsinizdir. Bir dahaki programda yeni bir konuyla ve yeni bir konukla görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın efendim.